Bir şey diyeceğim.
Hı.
Senin bu kolundaki toka kimin?
Annemin ya. Annem verdi bunu. Hatıra olsun diye takıyorum.
Oh, takmış nişan yüzüğünü, beni kandırıyor. Yer miyim ben bunları be?
Öyle işte yani. Ben de çok zenginim o hayat.
Bir şey diyeceğim. Şurada kahve mi içsek?
Ya burada şimdi para vermeyelim ya burada durduk yere. Markete gitsek daha ucuz.
Ne cimri çulsuz bir şey buldum yine ya. E o zaman bir fotoğrafımız var gibi.
Var var.
Bir şey soracağım. Bunu sen de paylaşacaksın değil mi?
Ben paylaşamam valla, nazara inanıyorum ya. Nazar bak, attığımız gibi konuşmayı keseceğiz eminim yani.
Hmm, flörtleri görmesin diye paylaşmıyor. Ya ben kova burcuyum. Sen kimi kandırmaya çalışıyorsun be? Saçımı eziyorsun ya.
Pardon.
Neyse, sen hafta sonları falan ne yapıyorsun?
Hafta sonları vallahi telefonu kapatıyorum, kafamı dinliyorum. Kimseyi açmıyorum.
Ayaküstü aldatılıyorum şu an ya. Ben de evdeyim genelde.
Hangi ev? Genel ev. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Diyelim ki evlendik ve kızımız oldu. İsmini ne koyardın?
Elif olur, Ayşe olur. Ayşe olur aslında, Ayşe olur.
Allah senin belanı versin. Gerizekalı. Unutamadın değil mi onu hala?
Ne oldu lan?
Aptal. seksen beş tane çay içirdin zaten.